Yeniden birlikteyiz. Şirket haberleriyle devam edeceğiz. Sinpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı 2011'de 299 milyon lira brüt kar açıkladı. Şirket 2012'de de aynı karı yakalamayı hedeflediğini açıklarken Sinpaş'ın bu yılki konut üretim hedefi de 13.500 adet konut olarak ifade edildi.
Bu da doğal olarak satış fiyatlarına yansımaya başlayacak.
Sinpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı 2011 yıl sonu rakamlarını açıkladı. 2011'de 215 milyon 154 bin lira gelir elde eden şirket 695 milyon lira satış rakamına ulaştı. Satışlardan 299 milyon lira kar elde eden şirket 2012'de aynı karlılığı yakalamayı amaçladığını açıkladı.
Buraya geldiğimde bu basın ve yatırımcı aracı kurumların analistleriyle birlikte hatırlıyorsunuz toplantılar yapıyoruz.
Şirketin 2011 yılını değerlendiren Sinpaş GYO İcra Kurulu Başkanı Ömer Faruk Çelik, başarılı bir yılı daha geride bıraktık.
Hızlıca büyümeye başladı.
Öngördüğümüz ve hedeflediğimiz rakamlara ulaştık.
Bana göre şu, eğer milli gelir artıktan zorunda kalmak istemiyorum.
Şu anda 16 gayrimenkul projemiz bulunuyor.
Niye istemiyorum?
Bu projelerden 1 milyon 962 bin metrekare yani yaklaşık 13.500 konut üreteceğiz.
2008 yılı Türk ekonomisindeki dünyadaki krizden dolayı krizin tam başladığı dönemlerdi.
Bugünkü fizibilitelere göre de toplamda 6 milyar ciro elde edeceğiz.
Biz o dönemde 380
Yaklaşık 2017 yılına kadar 2 milyar 300 milyon lira da kar elde etmeyi hedefliyoruz. 5 yıl sonra bu projelerin bitiminde Sinpaş GYO 3,5 milyar liralık bir şirket olacak dedi. Türkiye'nin İMKB'de işlem gören ilk şirketi olan Sinpaş GYO'nun %49'u halka açık bulunuyor.